Bon dia.
Buenos dias. Arkadaşlar bilin bakalım hangi dil? Söylemiyoruz.
Siz tahmin edeceksiniz.
Bundan sonra böyle size birkaç böyle yudum, böyle kırıntı bir şeyler atacağız önünüze.
<laughs> Atacağız bir şeyler böyle. <laughs> Siz de tahmin edeceksiniz bakalım.
Siz de tahmin edin.
Evet, bir bakalım ne görevlerimiz varmış. Hangisini yapsak? O kadar çok görevler var ki toplayıcıları yok et. Toplayıcı neydi ya? Ben onu <laughs> bilmiyorum.
Toplayıcı.
Toplayıcı ne arkadaşlar?
Valla Türkçe olunca <laughs> ağlak ağlak aşıklı avlamalar.
Toplayıcı. Neyse biz bereket, başka bir görev daha vardı burada. Bereketli bataklıkta sandık aç.
Here. Bak bir şey buldum. Stark Industries'te Stark robotlarını hackle. Bunu yapabileceğimiz bir şey. Hep dilim Almanca'ya <laughs> kayıyor.
İşaretledin mi? Nereye işaretledin?
İşaretledim, atlayalım.
Ha, orada, tamam, gördüm. Ben atladım bile. Yani atlamadım, attılar beni bile.
Uzakta mı? Ha. Beni de zannedersem attılar. Böyle çok fazla lak lak ettiğimiz için oluyor.
Sona kaldığımız için.
Kesin bunlar başımıza geliyor.
Bir alakası yok.
Neyse.
Çok büyük bir saçmalık.
Nasıl?
Lak lak ettiğimiz için değil.
Aa, sen şu an benim söylediklerim saçmalık mı dedin?
Ben o sırada görevlere... Evet, o sırada <laughs> doğru anladın.
<laughs> Doğru mu anladım? Bana bak kadın.
O sırada ben görevlere bakıyordum. Ne görevlerimiz var diye.
Of Allah'ım, of of.
Anlamadım haritanın sonuna kadar uçtuğumuzu.
20 yıldır kadınla evliyim, tanıyamamışım kadını. Allah Allah.
Ay, ben de bu adamla evliyim 20 yıldır. Adamı tanıyamamışım yani.
Oh oh oh. En azından adam diyorsun, herif diyor.
Hayır, herif normalde dediğim bir kelime de şimdi hani burada <laughs> bizi dinleyecek olanlara ayıp olmasın diye dedim yani.
<laughs> Terbiye mi el vermedi insanların önünde? Arkadaşlar sezonda daha ne laflar var siz bir bilseniz. Bu kanalı açmaz. <laughs>
Aa, abartma lütfen şimdi lütfen.
İyi, tamam tamam.
Hayır hayır, şaka yapıyor yani, kesinlikle sakın siz bizi takip etmeye devam edin.
Şaka şaka. Tabii tabii.
Beğenmeye devam edin lütfen, siz bu adama bakmayın.
Tabii. Ay yani beğenmeye de bilirsiniz. Yani illa beğeneceksiniz diye bir şey yok ama beğenmediği...
Ay, beğenmeyebilirsiniz ama lütfen yazın neden beğenmediğinizi.
Hayır beğen...
Ben merak ederim.
Ya. Aynen.
Hop.
Vallahi uyku girmez kadının gözüne, ben size söyleyeyim.
Ay yok. Geceleri uyuyamam.
Ben de bu arada kuşların şeylerini değiştirdim, görevlerini değiştirdim. Yani
Evet, benim bu kocacığım çok akıllı çıktı. Benden gizli az önce öğrendim bir kurs almış. Benim evde olmadığım, ufaklıkla dışarıda olduğum bir sırada, kursta olduğumda şey alıyor, kurs almış. Az önce oynarken bir baktım, Allah Allah ne kadar güzel duvar kuruyorsun, ne kadar hızlı falan derken öğrendim ki kurs almış. Şimdi ona inat ben de yapacağım. Uuu, nay nay, hayır hayır, beni öldürme.
bu kim lan?
Oo, benim hatamdı tamamen.
Allah Allah.
Çünkü durduğum yerimde iki tane robotu da hacklemiş.
Bu demek gerçek robot değilmiş. Evet değilmiş ya.
Hacklemiş, arkadaş yapmış, kendine adam yapmış.
Vay anasını, çok kısa bir round oldu. Hemen başlasak mı tekrar?
Hemen devam edelim. Tabii devam edelim bence de.
Arkadaşlar
Evet dediğim sen
Birazdan tekrar görüşürüz.
birazdan mı?
Tabii.
Birazdan mı?
Neden?
Neden birazdan görüşüyoruz?
Bekleyelim o zaman.
Aa, niye birazdan ya? Vedalaşmayalım, bu kadar kısa bir şey olmaz ki ya.
İyi, neyse tamam yani ya tamam. Yani görüyorsunuz bazen böyle anında ölebiliyoruz.
Evet, çok hızlı bir gerçekten oyun bitti.
Çünkü hazırlıksız yakalanıyoruz. Onları robot zannediyoruz, vurabiliriz diyoruz. Birden gerçek oyuncu çıkıyor. Ve bize bir güzel.
Hayır, <laughs> ben düşmana saldırırken yani diğer oyuncuyu arkadan iki tane robot hacklediği için üç kişi birden saldırmış oldu.
Ha.
Ve ben saf gibi ne duvar kurdum ne çömeliyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Duruyorum yolun ortasında, vurmaya çalışıyorum.
Ama bazı durumlarda öyle oluyor. İnsan hemen şey yapamıyor yani reaksiyon gösteremiyor. Gayet normal.
Evet, ama benim bu ayarlarımı değiştirmem lazım.
Çünkü ya ben sana dedim onları şey,
PlayStation ayarlarımı değiştirmem lazım çünkü çok hızlı dönüyor. Ve şu koruma ayarlarını da değiştirmem lazım.
evet. O kurma ayarlarını
En iyi ayarlar nedir arkadaşlar? Bilen var mı? Yani kıskanç olmayan, böyle benden iyi olmasın diyenler varsa aranızda, iyi ayarlarınız varsa paylaşırsanız seviniriz.
ya biz zaten o kıvama gelene kadar arkadaşım 15 yıl geçer, merak etmeyin. O zamana kadar da siz turnuvalara katılıp paraları götürürsünüz yani sıkıntı yok. <clears throat> Biz o kıvama gelene kadar öf öf.
Aman turnuvaya kim katılır Allah aşkına? Ne turnuvası, öyle bir şey yok.
Teşekkür ederim.
Nereye gidelim? Yine aynı yere mi gidelim yani şimdi?
Ama ben yapmak isterdim. Yani gerçeği söylemek gerekirse.
Sen yap. Benim işim olmaz.
Ben öyle bir turnuvaya katılmak isterdim yani o kadar iyi oynayabilsem.
Aynı yere mi gidiyoruz?
Hı hı.
Hadi bakalım bu defa iyi bir oyun sergileyelim.
Çünkü sonuçta sevdiğin bir işle para kazanabiliyorsun. Daha güzel bir şey olabilir mi ya? Yani hani mesela araba kullanmayı sevip de taksici olduğu zaman daha güzel bir şey olabilir mi bir insan için?
Tabii ki olamaz.
Yani ya da işte otobüs kullanmayı, tır kullanmayı seviyor adam. Onun için hiçbir gün iş sayılmaz yani bana göre. Öyle bir hatta öyle bir Çin atasözü de var ya hani sevdiğin işi yaparsan bir gün bile çalışmış olmazsın.
Çalışıyor sayılmaz tabii. Hiçbir zaman çalışmamış olursun, evet.
Aynen. Ondan dolayı
Az önce burada sandık vardı. Şimdi kaldırmışlar bu sandığı.
valla ben bunların bu şey sistemini pek anlamış değilim gerçeği söylemek gerekirse.
Oo. Hadi gidelim, hadi bakalım, hadi bakalım. Happy Mami, hadi Happy Mami. Şurada bir tane birisi var. Şunu öldürelim. Robotlar yalnız olduğu zaman onları yok etmek çok kolay da.
Çok kolay.
Ama onlarla beraber başkaları da saldırdığı zaman çok zor arkadaşlar.
Aynen. Aynen aynen. Çok doğru bir tespit.
Aynen aynen, evet. Oo, hadi bakalım güzelim, sen de git. Ben seni bir hackleyeyim. Sen benim arkadaşım ol, tamam mı dostum? Hackleme görevi de varmış bakın bende. O yüzden demek ki milleti yapıyorum. Gel güzelim, sen de benim arkadaşım ol. Bekle bekle, gitme bir yere, hackliyorum seni. Bu iki eder.
Burada
Süper. Başka nerede var sizin arkadaşlardan?
aa, bir kere basınca G'nin üzerinde durmama gerek yokmuş ya. Bir kere bastığım zaman yeterli. Ha tamam süper. Yani gerçekten. Aa, burada birisi daha vuruyor beni. Kim? Şu arkadaş.
Aa, yine bu benim hacklediğim robotlar nereye gider?
Ya bu benim adamım.
Ben yaralandım.
Ama eklemiş olduğum robotlar yardımcı oldu ve ben yerde yatıyorum. Aferin. Evet, eklediğim robotlar diğer robotu öldürmeye çalışıyordu. Ha, ben öldüm şimdi. Kapıyı arkada, arkamdaydım, beni kurtaramadın mı? Oo, birisi daha var sağında.
Oo ya yine 36.
Evet arkadaşlar, anlaşıldı. Bizim tekrar bir kahveye ihtiyacımız var. Doğru mu? <laughs> Kafeine ihtiyacımız var.
En az bir, en az bir.
Bir kendimize gelelim. Yine görüşmek üzere. Parmaklarınızı böyle yukarı doğru kaldırmayı, yani beğenmeyi unutmayın. Takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.